Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Otello, namı değer ağlayan kek yapacağım. Bizler e, Otello olaraktan öğrenmiştik ilk ismini. Ve öyle de gitti bizde. Halk arasında da ağlayan kek deniyor bu pastaya. Yaş pasta hiç aratmayan bir e, pasta. Yapımı da çok kolay. Hani evdeki olan malzemelerle hemen hemen yapa-, hemen pratik bir şekilde yapabileceğimiz bir pasta. Malzeme listeme geçeceğim arkadaşlar. Burada dört adet yumurtamız var. üç fincan unum var. Şöyle göstereyim. Bir paket kabartma tozum. üç yemek kaşığı kakaom. üç fincan unum. Şöyle iki yemek kaşığı bu şekilde sütüm var. Arkadaşlar fincan ölçümde bu. Göstermek için koydum. Ben bununla ölçtüm ölçülerimi. Fincanımın ölçüsü o. Çikolata sosu için arkadaşlar bir paket çikolata sosum, iki buçuk su bardağı sütüm var. Bu şekilde. Kekimiz piştikten sonra arkadaşlar bir su bardağı sütle kekimizi ıslatacağız. Onu da burada hazırladım. Krem şantimizi de iki su bardağı sütle bu şekilde krem şantilerim var. Onunla da krem şantisini yapacağım. Kademe kademe zaten yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Tepsim bu şekilde. Borcamım var. Borcama yapacağım. Yağlayıp öyle yapacağım. üç yemek kaşığı da kakaom var. Söylemeyi unuttum herhalde. <laughs> Evet arkadaşlar. Öncelikle yumurtalarımızı iyice çırpacağız. Şöyle şekerimi ilave edeyim. Arkadaşlar bunun ikisi iyice karışana kadar bu şekilde karıştırmaya devam edeceğiz. Evet, şekerli yumurtamızı iyice çırptım arkadaşlar. Bu şekilde iki çorba kaşığı sütümü de koydum. Bu şekilde Evet arkadaşlar, ben unumu, kakaomu ve kabartma tozumu eleyeceğim. Daha sonra kek hamurumuzun içine karıştıracağız. Bu şekilde hepsini eledim arkadaşlar. Elediğim unu, kakaoyu ve de kabartma tozunu yavaş yavaş önce bir yedirmem lazım. Direkt yaparsam hemen kenarlara sıçrıyor. Bu şekilde arkadaşlar iyice kek kıvamını alana kadar karıştıracağım. Evet arkadaşlar, kıvamı oldu bu şekilde. Şimdi yağladığımız borcamımıza güzelce dökeceğiz. Her tarafına eşit bir şekilde gelecek şekilde. Evet arkadaşlar, tepsimize güzelce eşit bir şekilde hamurumuzu yaydım. Fırına göndermeden önce arkadaşlar şöyle bir iki sefer yere vuracağım ki hava kabarcıkları çıksın diye. Bir buradan, bir de buradan. Evet, yüz seksen derece fırında pişene kadar arkadaşlar süre vermiyorum. Çünkü herkesin fırını farklıdır. Pişirme süresi farklıdır. O yüzden süre vermiyorum. Siz takip edersiniz. Yağ koymadık. Evet, kekimizin malzemesinde hiç sıvı yağ yok. Bu şekilde yapacağız. Piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Şimdi üzerine bir su bardağı sütümüzü sıcağıyla birlikte döküyoruz. Bu şekilde kekimizi ıslatacağız ve soğumaya bırakacağız arkadaşlar.
Her tarafına eşit bir şekilde gelecek şekilde. Soğuduktan sonra üzerine krem şantimizi dökeceğiz. Kekimiz soğurken krem şantimizi de yapıp dolabımıza koyalım. Krem şantiyi hepimiz yapabiliyoruz. iki su bardağı sütümüze krem şantimizi döküp koyulaşıncaya kadar çırpacağız. Krem şantimizi de koydum arkadaşlar. Kekimiz soğurken. Bunu da bu şekilde yaklaşık beş dakika koyulaşıncaya kadar yavaş yavaş karıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimiz soğudu. Şimdi krem şantisini dökeceğim. Şimdi güzelce kekimizin üstüne yayacağız arkadaşlar. Böylelikle bunu dolabımıza kaldıracağız. Krem şantimiz iyice kekimizle donana kadar biz de o sırada çikolata sosumuzu pişireceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde düzelttim. Buzdolabımıza koyacağız. O sırada çikolata sosumuzu pişireceğiz. Çikolata sosumda iki buçuk su bardağı süte bir paket çikolata sosumuzu döktük. Koyulaşıncaya kadar pişireceğiz. Piştikten sonra ara sıra karıştırıp kabuklanmaması için soğuyana kadar bu şekilde ara sıra karıştıraraktan takip edeceğiz. En sonunda krem şantimizin üzerine dökeceğiz. Böylelikle kekimiz bitmiş olacak arkadaşlar. Az sonra görüşürüz. Bu şekilde ocağımıza aldık çikolata sosumuzu. Kaynayıncaya kadar orta hararette karıştıracağız arkadaşlar. Koyulaşınca bir iki dakika daha pişirip ondan sonra kapatacağız altını. Soğurken de arkadaşlar ara sıra karıştıracağız ki çikolata sosumuz kabak, kabuk tutmasın diye.
Evet arkadaşlar, bu şekilde çikolata sosumu pişirdim. Soğuyana dek karıştırdım kabuk tutmaması için. Şimdi pastamızın üzerine bu şekilde dökeceğim. Ve şöyle yavaşça yayacağım. Arkadaşlar bir iki saat dinlendikten sonra pastamızı servis yapacağız. Tabii vaktiniz varsa siz bir gece önceden de yapabilirsiniz. Daha da lezzetli oluyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Dolabımızda dinlendireceğiz en az iki saat. Evet arkadaşlar, iki saat bekledi pastamız. Şöyle dayanamadım size, sunumunu yaptım. Bu şekilde pastamız çok güzel ağladı. Şöyle göstermek istedim sizlere de. Evet arkadaşlar, videomu bitirmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil butonunu açarsanız yeni çekeceğim videolardan hemen haberdar olursunuz. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.